Selam. Bugün başlıkta gördüğünüz gibi creator olmak neden istemediğimi ve nedenlerini söyleyeceğim. Zaten ikisi de aynı şey, neyse. İlk olarak creator olduğumda kendimi nokta cringe gibi ve hava atıyormuş gibi hissederdim ve bu beni üzerdi. İkinci olarak creator olursam evet bin elmas falan geliyor ama ben yine de istemezdim. Çünkü o kadar para göz birisi değilim. Ve bakayım bin elmas geldi, iyi dersem hava atıyormuşum gibi linçlenebilirdim. Üçüncü ise bana X D Plus bile yeterli tonka creator olmak istemiyorum tekrardan. Bana yeterli olabilecek şeyler. X D Plus dört veya beş bin abone. Money Talks. Beni sevmeniz. Videolarımın tutması, özellikle animasyon. Ve bana iki bin abonesin bak artık başvuru yapabilirsen demeniz. Başvurular kapalı, kendinize gelin arkadaşlar. Kaç kere V dedim bilmiyorum. Neyse, konuya dönelim. Creator olmak beni mutlu olmamın aksine üzer. Çünkü ne kadar uğraşsa da abonesi artmayıp hakkını alamayanlar var ve ben de creator olup da onların yok olamaması beni üzer ve bu Mustafa P K X D gibi kişiler. Mesela benim beş bin abonem var. Creator oldum, o olamadı, beni üzer çünkü abonesi on dört bin pluslerde. Evet, yeni konu. Creatorleri ve takipçilerini kullanmayın. Galiba bu konuda bayağı konuşacağım. Bazı kişiler gördüm sırf like ve abone için. Maşallah tüm C R'lerle arkadaşmış. Bunu yapan kaç kişi var bilmem ama ben dört beş kişi gördüm ve C R'lerle arkadaş olduğu için abonesi on üç bin not olan bile var. Ve baktığımda sadece onlarda videosu vardı. Kreatörler kendinize gelin. Kendinizdeyseniz neden önünüze gelenle arkadaş oluyorsunuz? Şunun farkına varın, bazı kişiler sizi ve abonelerinizle prim kasıyor. Yani sizi kullanıyor. Ne zaman farkına varacaksınız? Kendinizi kullandırtmayın. Abonelerinizle prim kastırtmayın. Kendinizi kullandırırsanız sizin kaç yıllık veya aylık toka verdiğiniz emeği sizi kullanan o insan sizin günde kazandığınız abonenin beş katını kazanıyor sizi kullandığı için. Lütfen farkına varın ve ne zaman varacaksınız? Tamam, bu sizin kararınız ciğerler ama yeni ciğer olacaklar. Lütfen siz siz olun, normal insanlarla arkadaş olmayın. Cidden güvendiğiniz biri varsa olun. Eğer önünüze gelenle arkadaş olursanız. Neyse, dediğim gibi şimdi derseniz creator'lar her önüne gelenle arkadaş olmuyor zaten. Tamam, bu konuda haklısınız ama sırf abone için özgüçlü yakınım deyip abonesi binlerce olan var. O kişinin adını vermeyeceğim zaten, anlayan varsa. Anladığı olay çıksın istemiyorum, sadece doğruları söylüyorum. Yani başka nasıl anlatayım bilmiyorum. Eğer videoyu yayınladıktan sonra aklıma gelirse ne diyeceğim yorumlarda söylerim zaten. Belki bu video izlenmeyecek ama olabildiğince izleyen herkes bu videoyu paylaşsın, T P, topluluk, nokta yapsın ki creator'lar görürse farkına varsın. Neyse, kendinize iyi bakın. Sonraki videoda görüşürüz. Go Blue Vakumis Family.